Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri. Uzun süredir Goblin Mine Game videosu atmıyordum. E, nereye kadar geldim, hangi aşamalara geldim, neler güncellendi, neler değişti veya sizi neler bekliyor, bunları anlatmak için kısa bir video atacağım. E, ayrıca video altına bırakacağım link üzerinden de oyuna halen giriş yapmadıysanız giriş yapıp kasabilirsiniz. Eğlenceli, ben eğleniyorum. Hani geliri ne olur, neye e, evrilir, nasıl bir airdrop süreci yaparlar hiçbir şey bilmiyorum ama eğlenceli, girip beş dakika işlemleri yapıp çıkıyorum. Bir amacım vardı. yedinci seviye madene gelip e, gümüşleri Toncoin ile takas etmek istiyordum. yedinci seviyeye geldim ama biraz zorlandım. Ya bu süreçte neler yaptım, neler yapmamız gerekiyor onları aktaracağım. Dostlar, ilk önce ana menüye geldiğinizde oyunlar kısmında oynayabileceğiniz işte yüksek alçak hani e, sayı geliyor. Hangisi üst hangisi düşük bunu tahmin ediyorsunuz. Bildiğiniz mayın tarlası, bomb dediği oyun. Burada da parayı katlayabiliyorsunuz. Yani oyunun içerisindeki bronzunuzu katlayabiliyorsunuz. Biraz riskli ama zaten <laughs> görüyorsunuz yani. Ee, seviyorsanız böyle şeyleri oynayıp paranızı arttırıp madencilerinizi arttırabilirsiniz. Risk yok kısmında ise günlük bir şifre oluşuyor. Twitter üzerinden ben de paylaşıyorum e, bul-, bulunca. Günlük saat üçten sonra resetleniyor. O şifreye giriyorsunuz, çarkı çeviriyorsunuz. Buradan herhangi birisini kazanabiliyorsunuz dostlar. Burası bu şekilde. Keşif seferi kısmını ilk videoda bilmiyordum. İkincisinde öğrendim. Buradan keşife gönderiyoruz. E, bisikleti keşife gönderdiğinizde genellikle size herhangi bir kar sağlamıyor. Ama bisiklet dışındaki diğerlerini keşife gönderdiğinizde buradaki oranlara göre e, şansınıza bağlı olarak atıyorum on bin harcıyorsunuz, on üç bin olarak geri alıyorsunuz. Veya on bin harcıyorsunuz, on beş alıyorsunuz ama bazen on bin harcayıp sekiz bin aldığında oluyor. Ama şöyle bir şey, bisiklet harici diğerlerini yolladığınızda genellikle artıya çıkıyorsunuz. Yani bronz coin arttırımınızı keşif seferine yollayarak da değerlendirebilirsiniz. Ana menüye geldiğinizde ise burası benim birinci madenim. Böyle topluyorum. İkinci madenim. Üçüncü. Dört. Değişememişim de. Niye değişemiyorum? Şuradan değişelim. Hı. Şöyle. Beşinci maden. Altıncı maden. Altıncı madende de tamamlamadım. Yediye geçmek için bir an önce. Yediye geçtim. Ama ilk önce altıyı göstereyim. Altıya geçemeyenler varsa. Arkadaşlar altıda bir yerden sonra hani şeyler zorlaşıyor. Bakayım para yok. Hani alman için belli şeyler zorlaşıyor ya. Ben altıya mesela zor diyordum. Bu nesneleri alıp madeni genişletmek vesaire zor diyordum.
Ee, halen daha altıda bile almadığım şeyler var. Ya ben yediye geçtim ya. Yani yediyi görünce şok. Bakın yediye geçeli üç günü geçti. Biriktirdiğim coin miktarı, yani gümüş miktarı altmış beş bin. Ben yanlış hatırlamıyorsam bir milyon mu biriktirmemiz gerekiyordu takas için? Ona bakacağız şimdi. Yani birikme şansı var mı? Var. Değer mi değmez mi? Bunu anlamak için uğraşıyorum ama şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bir işçinin maliyetine bakar mısınız? Yani benim size tavsiyem, benim gibi direkt yediye geçmeye çalışmayın. O elli milyonu, hani elli milyon istiyor ya madeni açarken. Seviye altıdaki şu işçilerinizi tamamlayın. Gelirinizi arttırın. Yani buradan önceki tüm madenlerin full. Ama siz altıyı da fullledikten sonra yedinci madeni açın. Çünkü bakın, rezervleri arttırmak için gerekli kısım, araçlar kısmı, el arabası bile görüyorsunuz aşırı yüksek. Yani onun için elinizden geldiğince yedinci seviyeye geçerken yani para biriktirin. Öyle geçin ki maden kasabilirsiniz. Şimdi bakalım takas kısmına. Yani max diyorsun. Tabii bizim elimizde o kadar yok. Onaylamak diyorsun. Yani bir milyon adet lazım. Bende var altmış beş bin adet. Ha, yetişir mi? Elbet bir yerde yetişir. Ama uğraşmak gerekiyor. Bu madencileri açmak gerekiyor. El arabasını almak gerekiyor. Araçları almadan madencileri açamıyorsun. İşçileri alamıyorsun. Maden bir yerden sonra şu saatlik doluyor biliyorsunuz. Bunu da buradaki maden kısmındaki T N T'leri almanız gerekiyor. Yani bunları değerlendirip gelmeniz gerekiyor. Ama zevkli bir oyun. Yani çeken, tona takas eden oyuncular olduğu için ben de tona takas edene kadar garanti devam edeceğim, yapacağım. Sizler de Goblin Mine Game'i oynayarak ton coin kazanabilirsiniz ama gördüğünüz gibi zorluğu var. Bunu göze alarak başlayıp oynayabilirsiniz. Ee, video altına bıraktığım link üzerinden de kayıt olabilirsiniz dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir gelişme olursa ilerletebilirsem sizlerle paylaşacağım. Link üzerinden oyuna kayıt olup, e, oyuna başlayabilir. Videoyu beğenerek de destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.